Ben Zeynep Terzi, TED Rönesans Koleji velisiyim. Ana sınıfında 5 yaşında bir oğlum var. İsmi Emir Ali. Geçen sene ablamın kızı ana sınıfına başladı. Okulun ilk yılı olmasına rağmen çok memnunlardı. Biz de görüşmeye geldiğimizde okul müdür yardımcısıyla görüştük ve hemen doğru adreste olduğumuza inandık. Başka da hiçbir araştırmaya girmeden TED Rönesans Koleji velisi olduk. Ben kendim de öğretmenim, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Eğitim camiasının içinde olan biri olarak bir okuldan beklentim tabii ki de iyi bir eğitim ama bunun yanında çocukların sağlıklı ve güvenli bir şekilde okula gidip gelmeleri ve onları sadece ders değil, bilişsel, duyuşsal, bedensel, sosyal alanlarda da yetiştirilmesidir. Bu anlamda da TED Rönesans Koleji dünya vatandaşı yetiştirdiğini düşünüyorum ve bunun etkilerini şimdiden ana sınıfında görmeye başladım. Öğretmenlerle iletişimimiz bir kere geri bildirimleri çok güzel alabiliyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok ama öğrenciden de geri bildirim alabiliyoruz. Bence en önemli şey bu. Öğrendiklerini bize geri bildirim olarak vermesi çok güzel. Mesela bir gün oğlum evde muzun üstündeki mavi etiketi gördü ve anne ben bunu yemem, öğretmenim kesinlikle ithal ürün almayın, yemeyin dedi. Bu beni çok mutlu etti. Mesela yerli malı haftasında yoğurt yaptılar. Refika Birgül geldi. Bunlar hep bence güzel etkinlikler çocuklar için. Ben aynı zamanda okul aile birliği üyesiyim, yemek komitesindeyim. Okulda bir kere sağlıklı beslenme adına kantin yok. Bu çok güzel bir şey. Dolayısıyla çocuklar hiçbir zararlı katkı maddeli gıdayı yiyemiyor. Biliyorsunuz artık modern çağın salgını alerji. Birçok alerjik çocuk da olabiliyor. Okula hem dışarıdan yiyecek getirmek yasak hem kantin yok. Dolayısıyla yemekhanede pişen sağlıklı yiyecekleri tüketiyorlar. Onlara bu alışkanlık derslerde de verilmeye başlanmış. Ana sınıfından itibaren bu sağlıklı beslenmeyi yaşam biçimi haline getirmeye çalışıyor okul. Bu da çok güzel bir şey. Çünkü artık bütün dünya buna uğraşıyor. Dünya Sağlık Örgütü, Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda birçok ciddi çalışması var. Okulun yemekhanesinde pişen yemeklerde de kesinlikle hiçbir katkı maddesi ve kapalı ambalajlı gıda girmiyor. Bu da çok güzel bir şey. TED Rönesans Koleji aynı zamanda LEED Gold sertifikasına da sahip. Bu sertifika uluslararası bir sertifika. Okul hem beslenme dostu bir okul hem yeşil dostu bir okul. Bu iki ayrıcalığı da okulu tercih etme sebeplerimizden biriydi.
TED Rönesans Koleji eğitim kadrosu zaten çok güçlü bir kadro. Ama bunun yanında öğretmenlerin öğrencilerle, velilerle iletişimi de çok güzel. TED Rönesans çalışanları da o TED ruhunu bütün öğretmenler, öğrenciler almışlar. İletişimleri çok iyi ve birbirleriyle uyumları, öğrenciyle, veliyle iletişimleri çok güzel. Bizler de TED Rönesans ailesinin birer ferdi olmaktan çok mutluyuz.